Ahoy denizciler! Denize ve denizciliğe gönül veren dostlara selam olsun. Ee, bir haftalık aradan sonra tekrar sizinleyim. Bugün çok keyifli bir video çekeceğim. Hem şöyle güzel bir mehtap turu atacağız hep birlikte. Hem de e, her denizcinin cep telefonunda olması gereken, daha doğrusu olursa faydalanabileceği beş uygulama, beş mobil uygulamadan sizlere bahsedeceğim. E, hadi video başlasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, keyifli bir mehtap turu yaparken şimdi e, mobil uygulamalardan bahsetmek istiyorum size. Cep telefonunuzda olursa faydalanabilirsiniz. E, bunlardan ilki Navionics. Navionics bir tahmin ettiğiniz gibi bir navigasyon uygulaması. E, çeşitli haritalar, derinlik göstergeleri ve limanları gösteren e, iyi bir uygulama. Bunu telefonunuza indirebilirsiniz, Navionics. İkinci uygulama olarak da tavsiye edebileceğim Windy. Bu Windy uygulaması da e, rüzgar ve hava tahminlerinin yanı sıra rüzgarın yönü, dalganın boyutuyla ilgili size temel bilgileri verebilir. Üçüncü olarak tavsiye edebileceğim uygulama ise Anchor Pro. Bu uygulama demir attığınız yeri e, belirleyebiliyorsunuz. Tekneniz bu alanın dışına çıkarsa size uygulama uyarı veriyor. E, konaklamalı demir atan e, yelkenliler için e, mesela Akdeniz koylarında, Ege koylarında bence çok faydalı olabilecek bir uygulama. Dördüncü tavsiye edebileceğim uygulama ise Piri Reis e, uygulaması. Ki ben de yoğunlukla bunu kullanıyorum. E, hava raporuna bakabilirsiniz. Rüzgarın hızı, rüzgarın yönü, dalga boyutu çok doğru tahminler yapıyor. E, ben de Piri Reis'i kullanıyorum. Denize çıkmadan önce e, bence buna bakmakta, bu uygulamaya bakmakta fayda var.
Beşinci ve son olarak tavsiye edebileceğim uygulama Navily. Bu uygulamada da farklı bölgelerde demirleme yerleri ve marinaları e, keşfedebilirsiniz. Bu uygulamada işinize yarayacaktır. Evet arkadaşlar, bu beş uygulamayı telefonunuza indirebilirsiniz. İçlerinden faydalı gördüklerinizi kullanabilirsiniz. E, bence hepsi faydalı uygulamalar. Ama en önemlisi bence Piri Reis uygulaması. En çok ben onu kullanıyorum. De, dalga boyu, rüzgarın yönü, rüzgarın şiddeti, bunlar denize açılmamız için e, bence çok çok önemli bilgiler. E, malumunuz benim kanalımın özelliği sıfırdan başlayıp belirli bir seviyeye gelen amatör bir denizcinin hikayesi. Bütün tecrübelerimi sizlerle paylaşıyorum, keyifle paylaşıyorum. Videoları çok keyifle çekiyorum. E, bir hafta önce e, çok kötü bir tecrübe yaşadım. Onunla alakalı e, detaylı bir içerik üreteceğim. Şimdilik fazla değinmemiş olayım. E, şimdilik e, bu keyifli videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Mehtap turunu birlikte yaptık. E, gece gezmesi de çok keyifli oluyor tekneyle. Hele ki deniz sakinse e, tadından yenmiyor. E, sizlerden ricam e, kanala abone olmayı, videoları beğeni ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Çünkü YouTube algoritması biliyorsunuz her videoda hemen hemen tekrarlıyorum, hareketi istiyor. Ee, siz e, videoları beğendikçe, kanala abone oldukça bizim gibi deniz severlerin karşısına bu videolar çıkıyor ve ailemiz günden güne büyüyor. Ee, çok kısa bir e, serüvenimiz oldu. Haziran ayında başladık. Haziran'ın sonunda Temmuz gibi başladık videoları çekmeye. Yaklaşık on bir video e, oldu sanırım. Tabii bu daha da ilerleyecek. Denizde birçok maceramız olacak. Yeni destinasyonları birlikte keşfedeceğiz. E, tabii her seferde yeni bir tecrübe, yeni bir ya denizcilik vaka tecrübesinden ibaret arkadaşlar. Her çıktığımda, her sefere çıktığımda yeni bir şey öğreniyorum. Yaptığım bir hataları not alıyorum. E, bunlar bence çok değerli. Bilgi paylaşıldıkça değerli oluyor. Şimdilik e, videoyu sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.